Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz CoinList'te alınması gereken güvenlik önlemleri. Arkadaşlar, bilindiği üzere CoinList bir ön satış platformu. Burada yeni piyasaya girecek, listelenecek coinleri arkadaşlar önceden ön satıştan alıp karınızı maksimize edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi CoinList hesabınıza girdiniz. Arkadaşlar, burada menüye tıklıyorsunuz. Menüye tıkladıktan sonra aşağı kısımda Your Account kısmına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra şöyle Security bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın, çift adımlı doğrulama var. Şimdi çift adımlı doğrulama ne demek arkadaşlar? Siz giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sizin mailinize ya da Authenticator hesabınıza arkadaşlar ne geliyor? Şifre geliyor. Siz bu şifreleri arkadaşlar girdiğiniz zaman sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Giremediğiniz zaman yapamıyorsunuz. Eğer siz arkadaşlar burada bakın benim aktif şu an Authenticator şifresi istiyor. Bakın Authenticator ve arkadaşlar burada kare kodu da var. Kare kodu okutarak da yine sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Bunları arkadaşlar bakın Android ve iOS cihazlarınıza indirebiliyorsunuz. Android'e mesela tıkladık arkadaşlar. Google Authenticator. Bakın bu program. Bu programı kuracaksınız arkadaşlar. Bu programda her zaman siz sisteme giriş yaptığınız zaman şifreleri hep değiştirecek. 6 haneli bir şifre veriyor ve şifreleri her zaman değiştiriyor. Bu sizi neden korur arkadaşlar? Bu sizi yaşanabilecek arkadaşlar hacker saldırılarından, çeşitli siber saldırılardan arkadaşlar, çeşitli programlarla, keylogger tarzı programlarla şifrelerinizin çalınmasından korur arkadaşlar. Niye? Çünkü herhangi bir siber saldırgan arkadaşlar sizin borsadaki kullandığınız şifrenize erişebilir çok rahatlıkla. Erişir ve hesabınıza girer arkadaşlar. Hesabınızdaki bakiyeyi çalabilirler. Çeşitli programlarda da çalarlar. Hesaplara direkt saldırı yaparak da çalarlar. Eğer siz kullanmazsanız. Ama Authenticator programını kullanırsanız hesaplarınıza girse, şifrenizi, kullanıcı adınızı ele geçirse bile hesabınıza girdiği zaman sizin telefonunuzdaki Authenticator programındaki şifreye girmesi lazım. Bu da siz vermediğiniz sürece imkansızdır arkadaşlar.